Neden eldiven kullanmamalıyız? Ellerimizle her yere ve her şeye dokunuruz. Bilmeden mikroplu yerlere dokunmuş olabiliriz. Mikroplar da ellerimize bulaşmış olabilir ama biz ellerimizi sık sık yıkadığımız için bu mikroplardan kurtuluruz. Elimizde eldiven varken de bilmeden mikroplu yerlere dokunmuş olabiliriz. Nasıl olsa eldiven var, ellerimi yıkamama gerek yok diye yanlış düşünebiliriz. Sonra da ellerimizle yüzümüze dokunursak mikroplar ağzımıza, burnumuza, gözlerimize ulaşıp vücudumuza girerek bizi hasta edebilir. Mikroplar oradan oraya bulaşmasın diye eldiven kullanmak yerine sık sık ellerimizi su ve sabunla yıkamalıyız. Yıkayamazsak el antiseptiğiyle ovalayarak temizlemeliyiz. Ellerimizle yüzümüze neden dokunmamalıyız? Çevremizdeki eşyalarda veya yüzeylerde mikrop olabilir. Biz de buralara dokunduğumuzda tabii mecburen dokunuyoruz. Mikroplar ellerimize bulaşmış olabilir. Çok küçük oldukları için mikropları göremeyiz ama onlar ellerimizle yüzümüze dokunduğumuzda hop diye atlayarak ağzımıza, burnumuza, gözlerimize ulaşıp vücudumuza girerek bizi hasta edebilir. Ellerimizle ağzımıza, burnumuza, gözlerimize, yüzümüze dokunmamalıyız. Ellerimizi de sık sık su ve sabunla yıkamayı unutmamalıyız. Öksürürken ve hapşırırken nasıl davranmalıyız? Neden? Öksürürken ve hapşırırken ağzımızı ve burnumuzu kağıt mendille kapatmalıyız. Kağıt mendilimiz yoksa öksürürken ve hapşırırken ağzımızı ve burnumuzu dirseğimizin iç kısmıyla kapatmalıyız. İşte böyle. Neden bu hareketi yapmalıyız? Bazı hastalıklar burundan ve ağızdan çıkan damlacıklarla bulaşır. Öksürürken ve hapşırırken ağzımızdan ve burnumuzdan etrafa damlacıklar saçılır. Kağıt mendille veya dirseğimizin iç kısmıyla ağzımızı ve burnumuzu kapatarak dikkatli davranırsak damlacıklar etrafa saçılamaz, mikroplar kimseye bulaşamaz. Aklımızda bulunsun. Maske yüzümüzdeyken de bu hareketi yapmalıyız. Öksürünce ve hapşırınca maskemiz ıslanırsa kirli maskeyi çıkarıp temiz maskeyi takmalıyız. Sizi çok seviyoruz. Anlattıklarımı tekrar izlemek isterseniz öğretmeninize söyleyebilirsiniz. Bu videoyu nerede bulacağınızı size öğretecektir. Hoşça kalın.